Ve 9-15 Haziran haftasına geldik. Haziran'ı bu podcastimizle, bu yayınımızla birlikte ortalamış oluyoruz. Bu hafta dev enerjiler içindeyiz. Şöyle devasa olgunlaştırma, evrimleştirme enerjileri bunlar. Para, ilişkiler, yaratıcılık, arzular, öz değerler, kendinize verdiğiniz değer, gösterdiğiniz özen, ilerleme, gelişme sıkıntıları gibi konu başlıkları gündeminize geliyorsa güneş sistemimizle oldukça uyumlusunuz demektir. Önümüzdeki 3-4 ay bu temalarla ilgileniyor olacağız. Daha derinlemesine irdelemeyi planlıyorum bu temaları çünkü dediğim gibi devasa enerjiler bunlar. Köklü dönüşüm, büyük evrimleşme planları gündemde, havada. Büyük bir ihtimalle de 7-7 enerji portalına denk gelir bu derinlemesine irdeleyeceğimiz zaman. Stresli, belirsizliğin tetikleyeceği, yapılacaklar listesinden bitap düşeceğimiz günler geldi. Yine taşlar yerinden oynuyor. Öncelik sıralamalarınız zaman sınavına tabi tutulacak. Zihinler zaman tünelinden geçiyor olacak. Boğucu ve gark ettirici durumlardaki ustalığımız gelişip uyanıyor. Bir sonraki seviyeye zıplamamız için tabii ki geçiyor olacağız böyle bir dönemden. Yeni bir enerjetik sorumluluk bilincine ulaşma sınavındayız özetle. Böyle bir negatif gibi başlamış oldum ama biliyorsunuz artık bireysel gelişim ve enerjilere hazırlıklı olmak benim önceliğim. Öncelik sıralamam bu. Hani enerjetik sorumluluk aldığım yerde burası ve umarım bu yayında duyacaklarınız önümüzdeki 3-4 aya sizleri hazırlayabilir. Hayatınızı normalde nasıl yaşıyorduysanız, enerjinizi nasıl algılıyorduysanız veya tanıyorduysanız bunları yeniden düzenleyecek deneyimlerden geçeceksiniz. Yani normalinizi, düzeninizi bozacak, rahatsız edecek, araya girecek tetikleriniz olacak. Hazırlıklı olun. Ruhsal gelişiminiz için deneyimlemeniz gerekenleri deneyimleyip algılamanız gerekenleri algılayacaksınız. Burada bir bayağı altını çizerek belirtmek isterim ki egonuz evrenin umurunda değil. Egonuzun ne kadar incineceği evrenin öncelik listesinde yok. Ruhsal ve bireysel gelişiminiz öncelik. O nedenle de tavsiyem sizlerin de bireysel gelişiminizi ön planda tutmanız. O zaman evrenin müthiş desteğini arkanıza alıp akabilirsiniz. Fiziksel dünyanın ötesindeki gerçek öz frekansınızla uyumlanabilirsiniz. Bu dönemde Acılarınız, kayıplarınız olursa egonun ölümüne tanıklık ediyor olabilirsiniz. Belki bu hatırlatma acınıza bir nebze deva olur. Ne zamandır biliyorsunuz siz de içinizde değişim kaçınılmaz. Dönüşüm hemen köşede gibi hissettiriyor kendisini ama bir türlü o köşeye varamıyor gibisiniz. Ya da son kapının anahtarı kayıp gibi, hani bir son kapı açılacak biliyorsunuz ama o anahtarı bir türlü bulamıyorsunuz. O kapıyı açmanın yolunu bir türlü çözemiyorsunuz. Eğer böylesi bir sıkışıklık, böylesi bir çaresizlik içinde hissediyorsanız kendinizi, büyük bir yol ayrımındasınız demek. Evren sizden neyi seçtiğinize çok dikkat etmenizi istiyor. Genelde bu gibi durumlarda eski örüntüyü, eski kalıbı devam ettirmek daha kolay olur. Çünkü biliyorsunuz zihinler zaten yorulmuş. Yeni bir yol aramak, bir bilinç sıçraması, zıplaması yapmak için enerji bulamayabilirsiniz ve eski otopilot tutumunuzu seçiverirsiniz. Evren diyor ki dikkat edin, eskiye dönmeyin. Zihinlerin tazelenmesi dolayısıyla çok önemli. Yorgun hissettiğiniz, yoğun olduğunuz, artık hani hem bedensel, hem fiziksel, hem zihinsel, hem duygusal, yani takatim yok dediğiniz alanlarda ne yapacaksınız? Zihninizi tazeleyeceksiniz. Onun için de hani kendinize sessiz, dingin anlar yaratıyor musunuz? Bunu sorun. 5 dakikalık bir durma vakti tanıyor muyum kendime? Çok yoğun ve yorgun hissettiğim zaman şimdi değil seçim yapma vakti. Bir 5 dakika duruyorum. Dinginliğime ve içime dönüyorum. Zihnimi ve nefeslerimi tazeliyorum. Ondan sonra neyi seçmem gerekiyorsa, hangi yola devam etmem gerekiyorsa ondan sonra yapıyorum bunları diye hatırlatmalarınız var mı? Yine burada temcit pilavı Ezgi Sorman giriyor işin içerisine. Önerim meditasyon, zihinsel ve karmik kalıpları kırıp bilinçsizce seçtiğimiz konfor alanlarımızı bize göstermek için yaratılmış harika bir araçtır meditasyon. Eğer bu araçtan sistematik ve disiplinli bir şekilde faydalanmak istiyorsanız da lütfen lütfen Meditasyon 360 programımızı altını defalarca çizip sizlere öneriyorum. Gidin inceleyin. Konu açılmışken aile dizimi ve meditasyon eğitmenlik eğitimi kontenjanımız doldu. Kayıtları kapattık. Eğer sadece meditasyon eğitmenlik eğitimi arayışındaysanız bu eğitim için de 3 kişilik kontenjanımız kaldı. Bu bilgiyi de buraya yeri gelmişken bırakmış olayım. İlgilenenler info@meditasyonokulu'na gidebilirler. info@meditasyonokulu.com. Sonracığıma efendim bu arayı verdikten sonra 11 Haziran itibarıyla 2 hafta boyunca yarış başlasındı.
Güneşimiz ikizlerde, Merkür düz hareketinde ikizlere geçiyor ve vuhulu bir iki hafta bizi bekliyor 11 Haziran'dan itibaren. Aktif, dinamik, estetik, atletik, geveze, dağınık, unutkan, havai ve benzeri, anladınız enerjiyi. Benzeri enerjilerin içerisindeyiz. Önemli konuları yazın. Unutabilirsiniz, atlayabilirsiniz. Yapacaklarınızı öncelik sıralamasına göre organize edin ve kafanızın içindeki ikilemlere dikkat edin. Çifte karakterler, çifte standartlar, çifte ifadeler, çifte fikirler devrede. Şöyle bir metafor geldi haftaya dair bana. Hani Survivor gibi diziler var ya, engelli yarışlı reality show'ları. Orada hep böyle iki takım vardır. İzleyenler bir takımı seçer. Ondan sonra mutlaka hani kendi takımları kazansın diye kalplerinden dilerler. Onların işte amigosu olurlar falan fişman. Şimdi Survivor'da izleyen değil de yer alansınız. Yarışmacılardan birisi de sizsiniz gibi bir haftadayız. Yani 2 haftadayız diyeyim daha çok. 2 hafta böyle geçecek. Öylesi bir yoğun enerji içerisindeyiz yani. Ve hal böyleyken içsel diyaloglarınız da yoğunlaşacak. Havada gevezelik de var. Çifte standartlar var ise eğer, kendi kendini sabote eden düşüncelerle kendi kendinin amigosu olan düşüncelerde bir çatışma çarpışma olacak. Kendi kendinizin amigosu nasıl olunur? Burayı bir çalışacaksınız. Beyninizin iki bölümüyle kavga var. İçsel diyaloglarınızda çelişki var. Alevli ateşli tartışmalar. Bir tanesi diyor ki bu iş sende, harikasın, yaparsın, yürü be. Öbür taraf diyor ki böyle gidersen batarsın, işte yeterli hazırlanamadın, kondisyonun düşük, sağdan gidecek yerine soldan gitmeye karar verdin, olmuyor bunlar falan. Şimdi bilge olan sesin yükselmesi nasıl olacak? Nasıl bir şekilde kendinize ilham vereceksiniz? Bilge sesi daha böyle bir hoparlörü alacaksınız. Öbürünü biraz daha kıstıracaksınız. Kıstıracaksınız değil mi? Kısacaksınız demek istiyorum. O kendi kendini sabote eden sesi. Bunlar çalışma konularınız olacak. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. O da derin, çok derin kalp programlaması başlıyor. En başta dediğim gibi hani böyle bir 3-4 aylık bir sürece giriyoruz. Çekildiğiniz konular, kişiler, kurumlar, enerjiler, ifadeler, şekiller değişiyor. Daha önce size çekici gelenler artık çekici gelmiyor. İlgi alanlarınız değişiyor. Bu kalbin derinden programlamasıyla ilgili. Çok büyük bir evrim, çok büyük bir renovasyon var kalpte. Parayla olan, kişilerle olan, romantizmle olan ilişkilere evrim geliyor. Ve aslında bu epey rahatsız edici bir enerji.
O yüzden de kendinize hatırlatın. Sabit, tutucu, katı, tek bakış açılı sistemler yıkılıyor. Ve bunu sinir sisteminize de söyleyin, iletin. İletin ki paralize olduğunuz, donup kaldığınız alanlar azalsın. Tekrar söyleyeceğim. Egosal ölüme hoş geldiniz. Bir yol yok. Evrenin bilincinde sonsuz, sınırsız yol, çare, çözüm var. Bu yoldan gidilirse isteğime ulaşacağım. Eğer bu gerçekleşirse hayallerim de gerçekleşir gibi tutucu, sabit, katı, tek bakış açılı zihin yapınız varsa bu sistem de yıkılacak. Dediğim gibi egonuz evrenin hiç umurunda değil. Egonuzu ne kadar inciteceği belli bir takım deneyimleri önünüze çıkartarak evrenin öncelik sıralamasında yok. Sizin ruhunuz ve bireysel gelişiminiz evrenin önceliği. Burayı hatırlarsak bu haftayı, önümüzdeki 2 haftayı ve sonra da bir ömrü daha rahat, yumuşak, akışkan, bereket içerisinde, huzurlu, yüksek zıplamalar yaparak, bilinçte dans ederek, sörf ederek geçirebiliriz. Şimdilik söylemek istediklerim bunlar. Hadi gelin şimdi meditasyonda buluşalım. Meditasyonda buluşalım derken, geçen hafta itibariyle meditasyonlarda bir değişiklik yaptığımı fark etmişsinizdir. İlk defa müzik kullanmadım. Bundan sonra da meditatif alanlarınıza ses eklemeyi planlamıyorum. Çünkü artık meditasyonda kendi içinize dönmenin, algıları tamamen içeriye almanın önemini öğrendiniz. Deneyiminizi daha ustaca yaşatmak için size, meditasyon deneyiminizi daha ustaca yaşatmak için sesi de kısacağım ki o duyma algınız da içeriye doğru gelebilsin. Bence artık hazırsınız. Geçen hafta zaten size haber vermeden yapmıştım bunu. Sizlerden bir uyarı veya şikayet gelmedi. O zaman tamamen dinginliğimize bu haftadan itibaren geçebiliriz. Hadi meditasyonlarınıza. Bu meditasyonda zihnimizi tazeleyip dinlendirmeyi deneyimleyeceğiz. Güzel derin nefeslerle rahat bir pozisyona oturun. Derin güzel nefesler, bedenim rahat. Zihnimdeki yoğunluğu, kafamdaki yoğunluğu yavaş yavaş evrene doğru bırakmaya başlıyorum. İşler, düşünceler, yapılması gerekenler, listelerimiz yavaş yavaş sistemimizden çıksın.
Doğru zamanda tekrar işlerimize geri döneceğiz. Bunu hatırlatalım kendimize. Şu anda zihnimizi dinlendirme vakti, tazeleme vakti. Bunu hatırlayalım. Kafatasımız rahatlasın, gevşesin ve enerji kalbe doğru akmaya başlasın şimdi. Kalpte buluşalım. Kalpler de rahatlasın. Göğüs bölgemiz genişlesin. Daha fazla nefes alanı açılsın o bölgede. Bir iki rahat nefes alın şimdi. Kalpler rahatlıyor. Zihnimiz dinginleşiyor. Beden dinlenmeye başlıyor. Harika. Nefes alanımız açıldı. Oh, biraz rahatladı. Göğsümüz rahatladı. Omurgayı dik tutuyoruz şimdi, güzel, aktif bir omurga, rahat bir beden, rahat bir kalp, rahat bir zihin. Ve burada benim sesimi bir daha duyana kadar içinizdesiniz. Tüm algılar içeride. Odağınız zihninizi dinlendirmek. Bu da şu demek olacak. Aklınıza düşünceler geldikçe onları gökyüzünde bir bulut gibi gelip geçmelerini izleyeceksiniz. Bir düşünceye tutunmadan. Gelen her şeyin geçmesini izleyin. Ve böylece zihniniz tazelenmeye, dinlenmeye başlasın.
Harika. Şimdi yavaş yavaş buraya doğru gelin. Sesime doğru gelin. Ana doğru gelin. Algılar yavaş yavaş dışarıya dönmeye başlasın. Benim sesimi duyun. Biraz bir kendinize dokunun. 5 duyu açılmaya başlasın. Yavaş yavaş gözlerinizi de açın. İlk gördüğünüz şeye bir bakın. Ne görüyorsunuz, nasıl algılıyorsunuz? Nefeslerinize geri dönün. Bilinçli birkaç nefes alıp verin. Ana, bedenlerinize, merkezlerinize geldiğinize emin olduğunuzda meditatif alanlarınızı kapatabilirsiniz. Ve şimdi biraz daha tazelenmiş, biraz daha dinlenmiş zihinlerinizle güzel anlar, anılar, efektif yaratımlar yapmak üzere gününüze geri dönebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum.